Dostlar tanıştırayım. Bakmasın o şu an kendisi işi var ama. Panelci Haydar. Ankara'da Technical Health Center sahibi kendisi. Muhabbet, muhabbet, muhabbet derken dedim ne çok konuştun arkadaş, ne çok biliyorsun her şeyi, yap da görelim bakalım dedim. Vallahi yapıyor şu an. Piyasada bulunmayan bir kof kodu bu dostlar. E S sekiz bin serisi Samsung ürünlerde. Bulunmuyor. Bulunmadığı için ürünler iade ediliyor normalde. Haydar ustamız uç kısımdaki iletken bölümlerin tamamını giyotinden geçirdi. Şimdi yeni hat açıyor oraya. Sen bu esnada ikinciyi bitirdin galiba az önce.
Bitti. Bu cihazlar çok güzel cihazlar da işte bunların tek bir hatası bu. Çok, panelin çok ince. Profesyonel bir panel kullanılmış ama paneli çok ince kullanılmış. Bir de sık kof kullanılmış. Hertzini yükseltmek için.
Hı hı.
Ondan kaynaklı olaraktan en ufak bir sıvı temasında, en ufak bir nemde bozulma riski çok artıyor. Ee, bir de hat aralıkları çok kalın olduğu için sıvı teması olduğu zaman direkt teması daha hızlı oluyor. Yani yakması daha hızlı oluyor.
Yalnız Haydar Usta, basmayı en çok sevdiğim koflardan birisi bu, biliyor musun?
İşte aralığı yüksek, geniş olduğu için, rahat olduğu için.
Evet. Evet. Senin sekiz sene kadar bir geçmişin var ama değil mi bu panel?
sekiz sene tabii sekiz sene kadar geçmişler biz bu işi yapıyorduk ama aktif yapmıyorduk.
Sen, senin şeyden kaynaklanıyordu ama bildiğim kadarıyla Philips'tendi galiba.
Aynen Philips servisinde bir on beş yıl geçmişim var benim.
Hı hı.
Orada uzun süre çalıştık zaten. Uzun süre bu işleri yaptık. Ama aktif olarak yapmıyorduk. Yanlış yapıyorum. Sadece Philips'e yapıyorduk biz. Yani Philips'in gelen cihazları yapıyorduk ama ne zaman piyasaya yayıldık bu iş e, piyasada duyulmaya başlandı.
Hmm.
Yani şöyle söyleyeyim. Ankara'da e, ikinci firmayız diyebilirim. Daha öncesinde başka bir firma daha vardı. Biz ikinci olmuştuk. Ve bu işi aktif olarak yapan, böyle işte reklamda e, bu işlerin tamir olduğunu gösteren herhangi bir video paylaşılmadı bugüne kadar. Kimse de paylaşmak istemedi. Ne zaman internette falan bunlar videolar görünmeye başladı. Ancak o zaman
Ha, güldüm birden ha. Ne zaman Adem Helvacı denilen bir adam çıktı, her şeyi deşifre etti kardeşim, olmaz böyle şey.
aynen.
Ayıp denilen bir şey var.
Ya aslında güzel bir şey abi. İnsanlara neyin nasıl yapıldığını göstermek güzel bir şey. Ya da yapıldığını göstermek güzel bir şey. Onu yani bırak aslında yapıldığını. Yani bu ürünün tamir olabilme olasılığının olduğunu bilmeleri güzel bir şey. Yoksa öbür türlü ne yapacak? Atacak çöpe, gidecek yeni bir ürün alacak. Ya da götürüp birine verecek. O da alacak, yaptıracak. İnternetten ikinci el piyasasında satacak. Anlatabildim mi?
Şu gelen televizyon gibi usta. Şimdi şu da bir Samsung televizyon.
Aynen. Ondan mesela Götürmüşler, başka malzeme takmışlar, uydurmaya çalışmışlar, uymamış.
Evet, şöyle bir gösterelim.
Sonra da olmuyor diye geri gönderiyorlar.
Evet, şu gördüklerinizin tamamı farklı kodlarda. Orijinalleri bunlar. Bunlar orijinalleri. Bunlar farklı kodu uydurulmaya çalışılmış, olmamış. Şu an bu ürün aynen tabii bir de yanmış.
Paneli de yakmışlar sol taraftan olmadığı için.
Aa doğru, onu da göstermek lazım. Makro alabilir mi acaba ya? Yok, bakayım, odaklayamaz herhalde şimdi ama.
Paneli sol taraftan yakmışlar uyduramadıkları için.
Hah, gözüktü, tamam.
Mesela müşterinin cihazını hiç etmişler orada.
Evet. Burada şu an yanık. Bu cihazın sahibine bilgi verdik. Oradan cevap gelene kadar bu esnada E S sekiz bin ile ilgilenelim istedi ustamız. O da bu arada E S sekiz bin de şurada. Bunların tamamını söktü az önce ustamız. Hepsine tek tek müdahale ediyor. A C F getireyim hemen. Daha önce konuşmuştuk. Panel tamircisi arkadaşlar da bilir. Onlarla olan sohbetlerimizde benim buraya eğitim almaya gelen tamirci dostlar oluyor. O eğitim faaliyetleri esnasında da hep kendilerine söylüyorum. Ben size bunu nasıl öğretirsem öğreteyim, siz kendi stilinizi sonradan kendiniz oluşturacaksınız diyorum. Burada da mesela dikkat ederseniz Haydar Usta A C F'yi direkt olarak kofun kendisine uyguluyor. Mesela bu benim uyguladığım bir stil değil. Ben direkt olarak A C F'yi cama uygularım. Ön ısıtmayla tutturup ondan sonra kofu üstüne basarım. Herkesin kendine göre uyguladığı bir stil var. Bakın bu da Haydar Usta'nın, Panelci Haydar'ın kendi stili. Hepsini A C F'yi önceden kofa burada uyguluyor. Ön ısıtmalarını T havya ile veriyor. Şimdi bunları daha sonra birazdan onları da çekeriz. Panel üzerine mikroskopun altında pozisyonlamalarını yapacak.
Ne horozmuş arkadaş.
Evet,
Ne ya?
alüminyum olduğu için o yüzden dolayı onun üstüne böyle bir ki bırakmasın.
Çok zor.
Evet, panel Haydar Usta'nın ellerinden öptü. Hayırlı uğurlu olsun, geçmiş olsun.